Bağlayıp büklüm büklüm yerlere. Ne zaman hoş geldin kolunu kaldım yolayım mı?
Öbürü neydi? Başka?
Hayatı tesbih.
Hayatı tepsi yapmışım, sallıyormuşum.
Adın
Adımı tuttukça sallıyormuşum.
<laughs> Deli diyorlarmış.
Dedi yağıyormuş. Akayım bağlayıp
gelmişine.
hayatı tepsi yapmışım, sallıyormuşum.
Gelmişine.
Adımı tuttukça sallıyormuşum.
Gelmişine.
Gelmişine, gelmişine, gelmişine sallıyormuşum. Akayım bağlayıp büklüm büklüm yolları. Ne zaman hoş geldi kolunu kaldım yolayım mı?
Hayatı test.
Yapmışım, sallıyormuşum.
Adını
Adımı tuttukça
Ağlıyormuş.
Ankara'm bağlı, Ankara'm bağlı, Ankara'm bağlayıp büklüm büklüm yolları. Ne zaman hoş geldin kolum kaldım yolayım mı? Eşek.
buyur, poz yap poz.
Kalkmak istersin.
Hopakamanda. Eee. Leleye. Hop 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 hop.
Baban.
Hopakamanda. Eee leleye.
Bir de şey söyle.
Melisay.
Değil. Asius. Ay.
Ay sıcak bir delicious. Delicious. Asi göğe masa. Ay sıcak bir go.
Ayızım ya.
Ay sıcak bir go.